Amerikalı askerler futbol oynuyordu. O sırada içlerinden biri aniden bir takım arkadaşına sert bir şekilde çarptı. Adamın başı arkasındaki masanın köşesine çarptı. Yere yığıldı ve bir daha hareket etmedi. Askerler hemen yanına koştular ama adam çoktan ölmüştü. Herkes donup kalmıştı ancak bir asker hemen bir plan yaptı ve cesedi pencereden dışarı attı. Sonra albayın yanına koştu ve askerin anteni tamir etmeye çalışırken öldüğünü söyledi. Albay bu hikayeden çok etkilendi. Görev başında öldüğü için madalya verilmesini onayladı ve ailesine yüklü bir tazminat ödenmesini emretti. Kısa süre sonra o asker lüks bir arabayla görülmeye başlandı. Arkadaşlarını yanına aldı ve birlikte yeni bir yere taşınıp bir iş kurdular. Ordunun bulaşık deterjanını kovası yüz dolardan, askeri sofra takımlarını ise kilosu yirmi bin dolardan satıyorlardı. İş büyüdükçe şüpheler de artmaya başladı. Albay durumu fark etmeye başlamıştı. Ancak asker her şeyi planlamıştı. Albaya ailesinin bağından gelen şaraplar ve değeri otuz bin dolar olan lüks bir koltuk hediye etti. Albay da görmezden geldi. İşler giderek büyüdü. Diğer Amerikalı askerler asgari maaşla geçinirken o lüks arabalar sürüyor ve büyük bir servet biriktiriyordu. Sessizce dört yıllık hizmetini tamamlayıp zengin bir şekilde ayrılmayı umuyordu. Ama bela kapıdaydı. Üs harcamalarını denetlemek üzere yeni bir müfettiş gönderildi. Asker bir silah anlaşmasından döndüğünde yatakhanesinin darmadağın olduğunu gördü. Müfettişin ekibi lüks kaçak malları bulmuştu. Asker hemen adamları gönderdi ve rüşvetle sorunu çözmeye çalıştı. Müfettişin yeni bir renkli televizyona baktığını fark etti. Hemen onu hediye etmeyi teklif etti ama müfettiş televizyonu tekmeleyip parçaladı. Rüşvetin ve tatlı dilin işe yaramayacağını anlayan asker müfettişin zayıf noktasını araştırmaya başladı. Kısa sürede müfettişin bir kızı olduğunu öğrendi. Bir plan yaptı. Gizlice kızın arabasının aküsünü çıkardı ve yakında beklemeye başladı. Kız arabasının çalışmadığını fark edince asker oradan geçiyormuş gibi yapıp yardım teklif etti. Birkaç tesadüfi karşılaşmadan sonra aralarında yakınlık oluştu. Öyle ki bir gün evinin önünde öpüşürken görüldüler. Müfettiş bunu görünce öfkeye kapıldı. Gece saat üçte askerin odasına daldı ve tüm askerleri tatbikat için kaldırdı. Askerin eline ağır bir makineli tüfek verip iki tam şerit mermiyle donattı. Askerler beş kilometrelik dağa tırmanarak eğitim alanına ulaştı. Görev basitti. Hedefi vur ve eve dön. Ancak asker hedefi görünce dehşete düştü. Hedef kendi Mercedes-Benz arabasıydı. Müfettiş emri verdi. Herkes ateş açtı. Lüks araba askerlerin önünde paramparça oldu. Asker boş bir ifadeyle müfettişe baktı. Sonra tetiğe bastı ve arabanın kalanını da havaya uçurdu. O andan itibaren ikisi birbirinin ezeli düşmanı oldu.